Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evde eğer ki çocuklarınız, yani küçük yaştaki bebekleriniz sürekli ağlıyorsa, uykularından uyanıp sıçrıyorlarsa bu hazırladığımız kağıdı yattıkları yatağın etrafında bir yere koyun. yirmi günlük bir süreçte tamamen bu sıçramalar ya da ağlamalar ortadan kalkacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Ölüm toprak büyüsü diye bir büyü vardır. Bu çok kötü bir büyüdür. Bunu insanlar dostlarına, düşmanlarına yaptırırlar. Eğer ki böyle bir şey size yapıldığını düşünüyorsanız bunun bozulması için bir işlem hazırlıyorum. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ateşle yakın ve evinizin etrafına külleri savurun. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, dediklerimi yapın. Ama sıkıntıdaysanız bana WhatsApp'tan ulaşın, yardımcı olayım. Allah'a emanet olun.